Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ben Ahmet Deniz Canuruç size bu karşılaşmayı anlatacağım. Ve 90 dakikanın ilk düdüğü geldi. Uğur tekrar Alpay'la oynadı. Ön alanda presi var Anadolu Üniversitesi'nin. Sağ kanada gönderilen top. Umut Akpınar. Hava topunda topu kazanmayı başardı Umut. Deniz Karadeniz'in desteği var. Sol kanattan geliyor Anadolu Üniversitesi. Ceza sahası içine gönderilen top kaleci Mert. Tekrar Burak. Top kaybı gelecekti. Şimdi gerilerden sert bir şut ve gol! Efeler 09 kulübü ilk pozisyonunda golü buluyor değerli izleyenler. Sabutay. Alpay. Abdullah'ın presi var. Riskli bir top Abdullah. Kaleci Mert uzaklaştırıyor topu. İşte Eskişehir Atatürk Stadyumunda Umut Akpınar topun gerisinde. Umut kullandı köşe vuruşunu. Mert'ten çift yumruk. Emirhan gerilerden sert bir şut, az farklı dışarıda. Metin Emre ve Ali Fırat topun gerisinde. Ali Fırat kullandı serbest vuruşu ceza sahası içine. Kaleci Mert topu uzaklaştırdı. Mütevazi kadrosuyla ikinci ligi kovalıyor Efeler 09. Şimdi Berkan ceza sahası içinde dışarıya doğru gönderdi. Uğur'un vuruşu ve top ağlarda. Uğur Çetinkaya'yla farkı ikiye çıkartıyor Efeler 09. Uğur Çetinkaya yine aynı yerden ilk yarıda olduğu gibi. Orta alanda Halil İbrahim'i gördü. Şimdi Metin Emre. Metin Emre. Metin kaleye doğru gönderdi şutu. Az farklı top dışarıda. Hüseyin tüm hatlarıyla rakip yarı sahada Anadolu Üniversitesi. Furkan, Ali Fırat indirdi. Şimdi bir vuruş ve gol! Tezcan Erdoğan farkı bire indiriyor Eskişehir Atatürk Stadyumunda. İşte burada Furkan indirdi. Ali Fırat kafayla Tezcan'ı gördü. Tezcan! Umut kullandı köşe vuruşunu ceza sahası içine, bir kafa az farklı top dışarıda.
Artık son saniyeler, nefesler tutuldu Eskişehir'de. Ve 90 dakikanın son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Efeler 09 2, Anadolu Üniversitesi 1.